Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlarım, aramızdaki konukları sevgiyle, saygıyla anıyorum. Onlara sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. S M A hastalığını gayet iyi biliyorum. Aileleriyle defalarca görüştüm. Sosyal devletin varlık nedeni bu tür ailelere her türlü yardımı yapmaktır. Her türlü tedaviyi gerçekleştirmektir. Tedavinin pahalı olduğunu da biliyorum. Bu pahalılık içinde ailelerin çocuklarını tedavi ettirmek için ellerinde yeterli imkanların olmadığını da gayet iyi biliyorum. Ama bütün kardeşlerimden şunu emin, şundan emin olmalarını isterim. Her yerde, her koşulda sizin yanınızdayız ve sizin haklarınızı sonuna kadar savunacağız. Çünkü çocuklarınız bu ülkenin evlatları, onların sağlıklı olması, iyi bir eğitim almaları, anneleri ve babaları için gurur vesilesi olmaları hepimizin ortak arzusudur. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Sizlere selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Değerli arkadaşlarım, devletten söz ettik. Sosyal devletten söz ettik. Devlet aslında bir tüzel kişiliktir. Devletin organları vardır. Ve devlet organları eliyle yönetilir. Yönetim mekanizmasının başında ise seçimle gelen iktidar vardır. Ve iktidar devleti yönetir. Ama istediği gibi değil. Her devletin bir anayasası vardır, kuralları vardır. O kurallar çerçevesinde devleti yönetir. Kuralların dışına çıkmamaya, hukukun üstünlüğüne özen gösterir. Bu aynı zamanda devlete saygınlık kazandırır. Dolayısıyla o nedenle sık sık tekrar ederim. Devlet bilgiyle yönetilir. Devlet gelenekleriyle yönetilir. Devlet ilimle, irfanla yönetilir. Devlet kinle ve öfkeyle yönetilmez. Devlet ahlakla ve adaletle yönetilir. Hazreti Ali'nin söylediği gibi devletin dini adalettir. Dolayısıyla biz devletimizi böyle biliyoruz. Devletimizi böyle kabul ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sıradan bir devlet değildir. Kuruluşu bütün mazlum milletlere örnek olmuştur. Her karış toprağında şehit kanları vardır. Dolayısıyla devletimizi, yani vatanımızı, yani bayrağımızı her şeyin üstünde tutarız. Canımızın, malımızın üstünde tutarız. Ama isteriz ki devleti yönetenler aynı duyguyu yönetirken de hissetsinler. Dolayısıyla devlete böyle bakmamız gerekiyor değerli arkadaşlarım. Devleti yönetenler aynı zamanda eleştirilere tahammül etmek zorundadırlar.
Aslında devleti yönetenlerin ilham alacakları en büyük kaynak kendilerine yönelik eleştirilerdir. Çünkü eleştirilen bir yönetim, bir iktidar en azından eksiğinin ne olduğunu, hatasının ne olduğunu eleştirilerden öğrenmiş olacaktır. Eleştirdi diye insanı hapse atmak, insanı tutuklamak çağdaş devletlerde söz konusu değildir. Ve yine devleti yönetenler devletin kaynaklarını özel çıkarları için, ailelerinin çıkarları için veya yandaşlarının çıkarları için kullanmazlar. Çünkü bilirler ki devleti yönetenler, ahlaklı olan yöneticiler bilirler ki o paraların tamamı millete yani halka aittir. Dolayısıyla para halk için kullanılır, cep için kullanılmaz. Bunun da altını özenle çizmek isterim. Devleti yönetenler harcadıkları her kuruşun hesabını yine millete vermek zorundadırlar. Bu zorunluluğu hisseden bir yönetim Türkiye'ye ya da yönettiği ülkeye büyük katkılar yapan yönetimdir. Her kuruşun hesabını vermek demek millete saygı duymak demektir. Her kuruşun hesabını vermek demek demokrasiye inanmak demektir. Her kuruşun hesabını vermek demek insana saygı duymak demektir. Ve dolayısıyla devleti yöneten siyasi iktidarın toplanan her kuruşun hesabını millete vermesi lazım. Değerli arkadaşlarım, yine çağdaş devletlerde devleti yöneten siyasal iktidar israftan olabildiğince kaçınır. İsraf inancımıza göre de haramdır. Madem ki haramdır, madem ki israftan kaçınacağız, o zaman görkemli şatafatlı işlerden özenle devleti yönetenler kaçınırlar. Çünkü devleti yönetenler eğer israf batağında yüzerlerse bütün dünyada alay konusu olurlar. O nedenle en saygın devletlerde devleti yöneten iktidarın başındaki en tepedeki kişinin dünyanın hiçbir örneği yoktur. on üç uçağı olmaz. on üç, on üç uçak demek milyonlarca kişinin hakkını gasp etmek demektir. O nedenle devleti yönetenler israftan kaçınırlar. Tam tersine devleti yönetenler kendileri, aileleri ve yakınlarıyla beraber topluma örnek olurlar. Mütevazi bir yaşamları olur ve toplum onları gördüğü zaman gururlanır. Evet, bizim seçtiğimiz kişiler bize örnek oluyorlar. İsraftan kaçınıyorlar. Har vurup harman savurmuyorlar. Kaynakları yandaşlara aktarmıyorlar. Toplum için kullanıyorlar denir. Dolayısıyla bizim temel felsefemiz de budur. Yine söyleyeyim.
Devleti yönetenler kinle, öfkeyle devleti yönetmezler. İntikam duygusuyla devlet yönetilmez. Cumartesi anneleri var değil mi? Cumartesi anneleri. Nedir cumartesi anneleri? Veya Diyarbakır'daki anneler. Nedir bu annelerin dertleri? Kimisi eşini arıyor, kimisi çocuğunu arıyor. Peki devletin görevi nedir? Bu annelerin taleplerini karşılamaktır. Cumartesi anneleri diyorlar ki eşim yok, oğlum yok, kayıp, mezarını bilmiyorum, bari mezarının yerini gösterin diye. Ve siz cumartesi annelerini, yani hak, hak arayan anneleri topluyorsunuz, yargılıyorsunuz. Toplantı ve gösteri yürüyüş kanununa e, muhalefet etti diye. Ya hangi devlet anlayışında bu vardır? Hakkı teslim etmesi gereken devlet kişinin elinden hakkı alıyor. Hakkını talep eden anneden zorla baskıyla mahkemeye çıkarıyorsun. Neden hakkını talep ettin diye. Hangi vicdan bunu kabul eder? Hangi ahlak bunu kabul eder? Hangi insanlık bunu kabul eder? Bunları niye anlatıyorum biliyor musunuz? Geçmişte AK Parti'ye oy veren bütün kardeşlerime, geçmişte Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren bütün kardeşlerime anlatıyorum. Böyle bir devlet yönetimi olmaz. Böyle bir devlet yönetimi kaos getirir. Böyle bir devlet yönetimi şiddet getirir. Biz şiddetten ve kaostan uzak, huzurlu bir toplum istiyoruz. Devleti yönetenler adaletle devleti yönetmek zorundadırlar. Değerli arkadaşlarım, devleti yönetenler hukukun üstünlüğüne inanmak zorundadırlar. Yargı bağımsızlığına, medya özgürlüğüne inanmak zorundadırlar. Yargıya müdahale etmemek zorundadırlar. Yargıya müdahale ettiğiniz andan itibaren devlette çürüme başlar. Devletin en temel organında çürüme başlar. Nedir çürümenin özü? Çürümenin özü vatandaş mahkemeye, yani hakka, hukuka inanmaya, inanmamaya başlar. Bu mahkeme adalet dağıtmıyor der. Bu mahkeme siyasi otoritenin emrindedir der. Bu mahkemenin başkanı falan partilidir der.
O zaman adalet çürüyorsa devlet de çürümeye başlar. O nedenle yargı bağımsızlığına devleti yönetenlerin dikkat etmesi gerekir. O nedenle defalarca söylüyorum. AK Partili kardeşlerim, defalarca söylüyorum. Bir siyasi partinin genel başkanı mahkemelere hakim tayin edemez, etmemelidir. Aksi halde devlette çürüme başlar. Bunu söylüyorum. Devleti yönetenler adalete gerekli önem verdikleri zaman huzurlu bir toplum inşa etmiş olurlar. Ne demek huzurlu bir toplum? Kendi içinde barışık olan, farklılıkları zenginlik olarak, olarak gören bir toplumu inşa etmiş olurlar. Kimse kimse kimseyle, kimse kimsenin yaşam tarzıyla ilgilenmez. Her evde huzur, her evde bereket olur. Devleti yöneten iktidarların temel felsefesinin, temel amacının bu olması gerekiyor. Yine devleti yönetenler işsizliğin nasıl bir felaket olduğunu bilmek zorundadırlar. İşsizlik en büyük kötülüktür. Bütün kötülüklerin anası işsizliktir. Dünyasında alevlerin yandığı bir kişi demektir. Kendi iç hesaplaşmasını bile doğru dürüst yapamayan insan demektir. Hele hele üniversiteyi bitirip, hele hele aylardır, yıllardır iş arayıp da bulamayan bir kişinin derdini acaba kim bilebilir? Peki devleti yönetenler ne yapmak zorunda? Eğer işsizlik bütün kötülüklerin anası ise işsizlere iş bulmak zorundadır. Bunu yapmak zorundadır. Bu olmadığı takdirde ciddi sorunlar çıkar ortaya. Toplumsal sorunlar çıkar ortaya. Bakın daha bugün gazetelerde Çaykur mevsimlik işçi alacak. Mevsimlik işçi. Belli bir ay çalışacaklar. Bir yıl bile değil. iki yüz on kadroya yirmi üç bin kişi başvurmuş. Peki AK Partili kardeşlerime seslenmek isterim. AK Parti'ye oy veren kardeşlerime de seslenmek isterim. Bu tablodan memnun musunuz? Memnun olmadığınızı gayet iyi biliyorum.
Sizin içinizden bazılarının çocuklarının çok iyi yerlerde olduğunu da biliyorum. Bir değil birden fazla maaş aldıklarını da biliyorum. Ama bu ülkenin evlatları hepimizin evlatlarıdır. Bu ülkenin evlatlarından bir kişi işsizse hepimizin oturup düşünmesi lazım. Özellikle bu parlamento çatısı altında görev yapan bütün milletvekillerinin oturup düşünmesi lazım. Neden çocuklarımız işsiz? Hangi gerekçeyle işsiz? Ve yine sormak isterim AK Parti'ye geçmişte oy veren bütün kardeşlerime. on dokuz yıl devleti yönetecek, on milyonun üstünde işsiz yaratacak. on milyonun üstünde. on milyon işsiz, on milyon hanede huzursuzluk var demektir. on milyon hanede sorun var demektir. on milyon hanede alev var demektir. Alev, alev. Sarayda oturanlar farkında mı? Allah aşkına bir daha soruyorum. Sarayda oturanlar farkında mı? Bu tablonun acaba farkındalar mı? Benim içim yanıyor. Ama onların içi yanmıyor. Zaten temel sorunumuz da bu değerli arkadaşlarım. Devleti yönetenler Türkiye'nin ekonomik ve siyasal bağımsızlığına özen göstermek zorundadırlar. Ne demek bu? Devleti yöneten siyasi kadro Türkiye'nin siyasi ve ekonomik bağımsızlığını korumak ve devleti ve o devlette yaşayan yurttaşları bir avuç kişiye muhtaç etmemek zorundadırlar. Yabancı kişiye. Niye söylüyorum ben seksen üç milyon kişiyi Londra'daki bir avuç tefeciye hizmet eder hale getirdiniz diye? Neden söylüyorum ben Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığı ciddi yara alıyor diye? Londra'daki tefecilere yüz milyarlarca lira faiz ödeyeceğinize iyi bir politikayla o faizin tamamını Türkiye'de yatırıma dönüştürseydiniz ne olurdu? Yeri geldiğinde söylüyorlar, borç alan emir alır. Evet, borç alan emir alıyor. Emir aldıkları için bu hale geliyor Türkiye. Duyun Umumiye'yi de biliyoruz, Borçlar Genel Müdürlüğü'nü de biliyoruz. Birisi Osmanlı'ya ait, birisi bu iktidara ait. Sözüm sözdür. Allah'ın izniyle iktidar olduğumuzda ilk yapacağımız işlerden birisi Borçlar Genel Müdürlüğü'nü kapatmaktır. Yeter artık ya. Yeter artık.
Devleti yönetenler dış politikada Türkiye'nin çıkarlarını korumak zorundadırlar. Devleti yönetenler kendi özel çıkarları için, kendi özel gündemleri için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni feda edemezler. Feda edemezler. Kalkıyorsunuz. Mısır'la kavga ediyorsunuz. Suriye ile kavga ettiniz. Ne oldu? Ha ne oldu? kırk milyar dolar Suriyeliler için harcadınız. Ne oldu? Türkiye'nin ne çıkarı oldu? Ne kazandı Türkiye? İdlib'de şehitlerimiz oldu. Hesabını bile sormaktan korktular. Hesabını bile. Vuran Rusya, apar topar Rusya'ya koştular. Putin'in kapısında dakikalarca beklediler. Bu mudur devletin itibarını korumak? AK Partili kardeşlerime özellikle sesleniyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı. otuz üç şehidimiz var. Vuran Rusya ve sen gidiyorsun Rusya'ya. Putin'in kapısında dakikalarca bekliyorsun. Sonra ben Türkiye'ye itibar kazandırdım diyorsun. Ne itibarı? Ağrıma gidiyor, ağrıma. Ağrıma gidiyor. Gerçekten ağrıma gidiyor. Bunlar saraylarda oturuyorlar. Ya sizde hiç vicdan yok mu ya? Hiç karakter yok mu size ya? Karakter ya. İnsanın bir karakteri olur. Hesap sorulacak yerde hesap vermeye gidiyorsun. Karaktersiz insanlar bir devleti yönetemezler. Hele dış politikada. Ne işin var senin Mısır'la kavga ettin kardeşim? Doğu Akdeniz'deki haklarımızı kazanmak için senin Mısır'la beraber olman lazım. Tarih birliğimiz var, kültür birliğimiz var, inanç birliğimiz var. İhvancı dış politika. Senin ne işine arkadaş ya ihvancı dış politika? Ne işine? İslam dünyasının terörist kabul ettiği insanları getirip İstanbul'da ağırlıyorsun. Neden? Neden? Kaybeden kim? Türkiye. Kaybeden kim? Biziz. Saraydakiler oturuyorlar. Emin olun, Allah inandırsın, yüzleri bile kızarmaz bunların. Böyle bir devlet anlayışını, böyle bir devlet yönetimini dünyanın hiçbir ülkesi görmemiştir.
Değerli arkadaşlarım, devleti yönetenler işi ehline teslim ederler. İşi ehline verirsin, bakarsın yapıyor mu yapmıyor mu? Adamın dünyadan haberi bile yok. O işi hiç bilmiyor ama yandaş. O da malı götürüyor, o da malı götürüyor. Bunu getirelim. Benim açığıma, açığım dolayısıyla kimseye bir şey söylemez. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti, açıkça söylüyorum, soyuluyor, soyuluyor. Bu zengin ülke soyuluyor. Bir avuç insan tarafından soyuluyor. Değerli arkadaşlarım, işi ehline vermek aynı zamanda bir işin en sağlıklı ve en tutarlı şekilde yapılması ve bitirilmesi demektir. Siyasi otoriteden talimat alır, onu en mükemmel şekilde yapar, getirir siyasi otoriteye teslim eder. Kanun çıkarmışlar. Kanun teklifini milletvekilleri verecek. Artık eskisi gibi bakanlar olduğu için, bakanlar kurulu da olmadığı için tek kişilik hükümet. Onlar da kanun teklifi veremiyorlar. Ya dünyanın her tarafında, dünyanın bütün saygın ülkelerinde kanun teklifleri, kanun tasarıları bürokrasi tarafından hazırlanır. Siyasi otoritenin talepleri doğrultusunda. Diğer yasalarla ilişkileri kurulur. Biz ne yapıyoruz? Gene hazırlanıyor bürokraside. Veriliyor AK Parti milletvekillerine, basın altına imzayı, kanun teklifini verin. Kendi kendimize. Komisyonlarda görüşülüyor, milletvekiline soruyorlar nedir bu? O da bilmiyor. Altına basmış imzayı. Nereden bilecek? Bilmemesi ayıp değildir. Bakın altını özenle çizeyim. Bilmemesi ayıp değildir. Ayıp olan bu rejimin dayatılmasıdır. Bu anlayışın dayatılmasıdır. Devleti yönetenler değerli arkadaşlarım, bütün yetkileri kendi üstlerinde toplamazlar. Bir kişiye devletin bütün yetkilerini verdiğiniz zaman o devlet için felaket hazır demektir. Bir kişi her şeyi bilir mi ya? Ameliyathaneye de o kişi girecek. Kaynak ustası da o kişi olacak. Efendim aynı zamanda mühendislik yapacak. Aynı zamanda doktorluk yapacak. Böyle bir anlayış yoktur. Özellikle AK Partili kardeşlerime seslenmek isterim. Gelişmiş ülke tanımı nedir? Öyle ülke gelişmiş diyoruz. Neresi Kanada? Neresi Norveç? Neresi Japonya? Neresi Güney Kore? Ne demek gelişmiş ülke tanımı? Eskiden kişi başına milli gelir diyorlardı. Baktılar bu değil. Eskiden tüketilen gazete, okutulan, okulan kitap falan deniyordu. Bu da değil.
Gelişmiş ülke küçük ayrıntılarda iş bölümüne giden ülkedir. Nokta. Bir daha ifade edeyim. Gelişmiş ülke küçük ayrıntılarda iş bölümüne giden ülkedir. Ne kadar çok toplum alt ayrıntılarda yeni kadrolar oluşturursa o ülke gelişmiştir. Eskiden doktordur derdik değil mi? Şimdi hangi doktor diyoruz? Kadın doğum mu? Kulak burun boğaz mı? Kalp cerrahı mı? Çocuk cerrahı mı? Sinir mi? Bevliye mi? Neyse. Demek ki küçük ayrıntılarda iş bölümüne giden ülke gelişmiş ülkedir. Bir kişiye bütün yetkilerin verildiği ülke de felaket ülkesidir. Kendi ülkesine, kendi halkına yardım yapmayan ülke demektir. Türkiye'yi felakete sürükleyen ülke demektir. Değerli arkadaşlarım, devleti yöneten kadroların <clears throat> asgari düzeyde kendi tarihlerini bilmesi lazım. Kendi tarihini bilmeyen insan sağlıklı bir yönetimi gerçekleştiremez. Sağ, bürokrasiye sağlıklı bir talimat da veremez. Eğer Türkiye'de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Montreux Sözleşmesi'nin ne anlama geldiğini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti için ne kadar önemli olduğunu bilmiyorsa o koltukta oturamaz. Oturmamalıdır. Şimdi efendim ben öyle söylemedim. Bırakın onları. Bırakın onları. Bir gece yarısı, bir gece yarısı bir kararla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesine ipotek kondu mu konmadı mı? Kondu. İstanbul Sözleşmesi ne oldu? Ben iptal feshettim diyor. Meclis Başkanı'ndan bir haber var mı? Ya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesini ipotek altına alamazsın deniyor mu? Diyemiyor. Cesaret edemiyor. Neden? Koltuğunu ona